40'tan 25'i çıkarırsak kaç kalır?
15.
15 maç daha var değil mi? Hemen hemen.
Bu dahil 15.
15 maç kalmış bir ligde bir takımın bazı oyuncularına ceza verdiğin, bazı oyuncuları kadroya almadığın filan konuşuluyorsa eğer 15 maç kala, bu futbol takımıyla teknik adamın anlaşamadığını gösterir. Çok net bir biçimde. Anlaşamıyorlar. Yani Fener'deki futbolcularla teknik adam anlaşamıyorlar. O gözüküyor. Noksanlık var. Bir defa otorite yok. Sen 15 maç kala neyi değiştireceksin? Sen bu teknik adamla ne yapabilirsin ki bundan sonra? Teknik adam zaten haşat olmuş. Şimdi teknik adam mı kendine bakacak? Emre mi kendine bakacak? Futbolcuları transfer eden kulüp başkanı mı kendine bakacak? Emre sezon başında diyor ki daha transfer yapılmadan. İki tane adam diyor aldım bekliyor diyor. Birisi diyor 20 gol atar, birisi diyor 15 gol atar. 20 gol atar dediği adam şu ana kadar 4 gol yapmış. 15 gol dediği adam şu anda Karagümrük'te. Bunu yapan Emre. Hangi futbolcular Erol'un okeyiyle alındı, hangileri alınmadı? Mesut'un yüz ifadesine bakıyorum. Mesut yıl sonu ya ben buraya geldim ama kusura bakmayın ya, gideyim der mi acaba? Bakın çok net söylüyorum. Gustavo'ya bakıyorum tribünde mutsuz. Bak sakat ayrı, mutsuz Gustavo. Futbolculara bakıyorum sahanın içinde futbolcular 90 dakika oynayalım gidelim diyorlar. Bak çok kopukluk var. Ceza ile halledemez. Yalnız Caner mi? Oraya gelene kadar neler oldu? Fener'de durumlar kel, acele gel lafı var. Şunu söyleyeyim. Trabzon'un kaybedecek neyi var? Yarın mağlup olabilir. Büyük takımla oynuyor Fener. Neyini kaybeder? Adam nerelerden gelmiş buraya? Mağlup olmaya da hakkı var Trabzon'un. Peki Fener'in mağlup olmaya şey yeter mi yani? Enerjisi yeter mi? Ne olur Fener mağlup olursa? Ha berabere kalırlarsa iki tarafa da gider. Berabere kalırlarsa, Erol kalmaya devam ederse Fener'e avantaj mı olur, dezavantaj mı? Çok net söylüyorum. Erol'a akıl veren televizyoncular var ya, taktik veren televizyoncular var. Kafayı sallıyorsun değil mi? Sen de duymuşsundur. Ha? Taktik veriyorlar Erol'a televizyoncuların bazıları.
Nasıl taktik hocam?
Rahatsız ama yani.
Taktik işte 4-2, 4-4-3-3 oynatması.
Biz de söylüyoruz burada 4-2 4-3. Ben de söyleyenlerden birim.
Televizyonculardan bahsediyorum.
He, anladım.
Hocam hayret ya.
Tamam anladım hocam. Tamam ya, tamam anladım. <laughs> Allah Allah.
Sen konuşabilirsin 4-2 4'ü 4.
Tamam. Anladım hocam, anladım.
Onun için şimdi bak takım nereden nereye gelmiş. Hocam bu kadar adam burnunu sokarsa bir takıma ne olur ya? Bırakın hikayeyi. Fener'e iyilik yapmadılar Fener'i pohpohlayanlar. Öyledir, böyledir, şöyledir. Kifayet etmiyor Erol Fenerbahçe'ye. Yani Fener'e gelecek bir teknik adamın tamam işte şu bu filan ama abi bir şeyler yaparak gelmesi lazım.
Erken de diyorsunuz siz.
Erken biraz. Yok. Hakim olamıyor takıma. Hangi topçuya hakim oluyor? Topçuların suratına bakın Allah aşkına. Mutsuzlar ya. Oynarken mutsuzlar. Şimdi Trabzonlu futbolcular oynarken mutlular. Onlar da mutsuzdu daha evvel. Şimdi mutlular ya, görüyorum. Gülüyorlar, oynuyorlar, oynuyorlar, gidiyorlar, geliyorlar. Mutlular. Galatasaray'daki oyuncu mutlu. Beşiktaş'taki oyuncu çok mutlu. Fener'deki oyuncu mutlu değil. Mutsuz adam ya. Cezayla yapamazsınız. Cezayla yaparsanız önce kendinize ceza kesin, kulüp başkanı dahil. Sonra Erol'a ceza kesin, sonra topçuya kesin. Çünkü o duruma sizler getirdiniz.
Hocam
Tehlikeyi evvel göreceksin abi.
Evet.
Bu işin içindeyiz diyorsunuz, tehlikeyi görmüyorsunuz. Yaşayan sizsiniz o takımla. Ben bir dakikada çözerim o takımı. Göreyim, antrenmanına çıkayım. Bakayım şöyle kenardan, çözerim. İki idmanla çıkayım falan. Kenardan izleyeyim, çözerim ne olduğunu. Çözerim ya. Niye? Tecrübeyle.
Bir kere hocam dediğim gibi çok başlılık var ya. Çok ayrı bu kadar başlılık.
Hocam ben sana dediğimde sen diyordun ki Erol hani yapmaz filan. Olmaz. Çok başlık var. Daha da çok başlı oldu şimdi. Şimdi Mesut'u ne yapacaksın çocuk? Çocuk hani terbiyesiz de bir çocuk değil. Efendi bir olan ama Mesut'u bir kenara koyamazsın.
Efendim.
Şimdi Mesut'un suratına bakıyorum. İfade şu. Ben nereden düştüm buraya diyor adam. Adam rezil olacak çünkü eğer başarılı olamazsa. Şey yapacaklar, Mesut'la dalga geçecekler. Mesut henüz daha futbolun bu kadar sonuna gelmiş bir adam değil. Ama Mesut'un şekline göre bir takım değil Fenerbahçe.
Hiç değil.
Şeyde iş yapar, Galatasaray'da iş yapar. Beşiktaş'ta daha da fazla yapar. Bir Mesut'u kaldırır Galatasaray. Ama abi iki Mesut'u filan, Mesut'u Fener kaldıramıyor ki. Bir bakın Fener takımının kadrosu.
Bir de hocam topun önünde 10 numara gibi oynuyor. Öndeki hücumcular yani Mesut'la bir bağlantı kuracak kalitede değil.
Alver'i kim yapacak?
En büyük eksikliği.
Nasıl yapacak?
Yok yani Mesut orada.
Belki Pelkas yapar işte.
Hayır bak şimdi Pelkas yapar da bir yani santrofor olarak ben diyorum.
forvet anlamında diyorsun.
Ha,
Santrafor olarak.
Pelkas, İrfan Can Kahveci yapar.
santrfor olarak mı? Pardon.
Yani onlar yapar, onda sıkıntı yok.
Yapar.
Ama santrofor evet.
İleride kim yapacak?
İleride şimdi Mesut'a topu geçirdin. O hücum bölgesi 3. bölgede o aksiyona kimle girecek? Kimle ikili oyun oynayacak? Kimi koşu yoluna atacak? Fenerbahçe'deki en büyük sıkıntı Özellikle transfer planlamasında. Şimdi düşünebiliyor musun? 10 numara profilinde 5-6 tane oyuncu var. Evet, santraforlar, hücum oyuncular alıyorsun 5-6 tane. Birbirine yakın oyuncular. Stoper 5 tane var. Santrafor Cisse'yi alıyorsun. Erman Hoca'nın söylediği doğru, 4 gol attı. Geçen sene Sörloth'tan sonra ligimizde bilen gol krallığında ikinci sırada bir oyuncu.
88'de oyuna giriyor. Yenikken.
Ben arkadaşlara söylüyorum, kaç tane ilk 11 çıkmış bu sene? Bak son 15 haftaya giriyor, Cisse kaç dakika oynamış?
Cisse mi?
Cisse 88'de ne güzel söylüyorsun, oyuna girmiş. Kaç tane maç?
Ben mi? Ya Göztepe maçında 88'e girmedi mi?
Lig maçı. Bak lig maçı. Girdi doğru, 88'de girdi Ender. Ben diyorum ki kaç tane Cisse 11'de oynamış. Geçen sene lig ne zaman bitti Ender?
Gol krallığındaydı hocam.
Temmuz sonunda ya. Yani biz bir sene önce, 2 sene önce söylemiyoruz. Temmuz sonunda bitti, Ağustos ayı. Ekim'de falan, Kasım ayında yedekti ya, 3 ayda. Yani geçen sezonu gol krallığında ikinci sırada bitirmiş bir oyuncudan bahsediyoruz.
Bakın Fenerbahçe'de transferleri kimler yaptı? Size can alıcı sorular. Fenerbahçe'de transferleri kimler yaptı? Erol Bulut bu transferlerin kaçına olur verdi? Kaçına şerh koyarak olur verdi? Bunun cevabını alırsanız zaten olayı çözersiniz.
5 tane ilk 11'i var hocam ekranda.
Ben kaç tane? Heh, bravo, çok güzel.
5.
Arkadaşlara da teşekkür edelim, anında getirdi. 5 tane ilk 11'i var. 25. hafta. Değil mi? Bak geçen senenin bu adam Sörloth'tan sonra
4 gol 1 asist. 5 maçta. 5 maçta 5 kez gole katkı vermiş.
katkı vermiş. Bak performansı ortada.
Yani 5 ilk 11 başladığını.
5 ilk 11. Bu Fenerbahçe'de ilk 11 oynamıyor bu oyuncu.
19 maç.
Ve kaldı ki sen santrafor sıkıntısı yaşıyorsun.
Sonra da sen ne diye alıyorsun? Santrafor sıkıntısı diyorsun ki gole, yani bana golcü lazım. 5 tane maç ilk 11 oynatıyorsun. 3 ay öncesi sezon bitmiş. Sörloth'tan sonra lig sıralamasında gol krallığında ikinci sırada bu oyuncu. Ne diye aldın o zaman sen?
Futbolcuların bireysel performanslarında sorun var.
Ya Emre söylüyor, diyor ki iki topçu hazır diyor, daha alınmamış. İki topçu hazır söylüyorlar, aldım mı? Aldım diyor. Bekliyor diyor.
Seneye mi hocam?
Biri diyor, evet.
Temmuz transferi için bu Haziran'da. Evet.
Biri diyor 20 mi 30 mu lafı ediyor, onu söyledim.
20.
20. Öteki de 15 tane atacak diyor. İkisi de hazır diyor.
Gelecek sene.
Evet. Bir tanesi oynadı şu ana kadar 4 golü var.
Samatta.
Galatasaray'ın aldığı oyuncu santraforun 5 maçta 5 golü var.
Hayır ha. 5 gol.
Öbür futbolcu da şu anda Karagümrük'te.
Ha hocam sen sezon başını söylüyorsun. Ben gelecek
Sezon
Sen yapılmış olan transferleri söyle.
sene. Pardon, sen yapılmışı söylüyorsun. Ben zannettim gelecek sene
başı.
Yeni gelenler var diyor abi.
2 tane hazır dedin.
Hayır ya.
Sen Kemal Ademi ile Cisse'yi söylüyorsun.
Evet.
Yok, Samatta'yı.
Anladım hocam. Tamam.
Samatta'yı söylüyor.
Samatta.
Samatta'yı mı söylüyorsun? Ha,
Evet.
Ya 4 gol atan kim?
tamam. Tamam Samatta.
Bunu söyleyen menajer. Yani Fenerbahçe'de transferleri yapan adam Emre. Ben de diyorum ki kaç transferli Emre yaptı? Kaç transferli Erol Bulut'un haberi var? Kaç transferde Erol Bulut'un alın ama şehri var. Yarın bir gün Erol Bulut giderse konuşarak mı gider yoksa Erol Bulut'u parayla durdurup sustururlar mı?
Konuşur mu?
Ben size birkaç kademe daha ileri söylüyorum.
Şimdi
Çünkü konuşursa işler pek o
Peki
Bu
kadar şey
Fenerbahçe'de daha
arada Samatta da 10 maçta ilk 11'de başlamış.
olmaz.
18 maç oynamış.
Cisse en verimlisi ve 5 maç oynamış, 4 gol, bir asisti var.
Hocam siz bir şey ekleyeceksiniz galiba.
5 katkı var.
Barcelona maçıyla reklama gideceğim.
Şimdi evet, Fenerbahçe'de eksikler çok. Ama konuşulması gereken kalan 11 maçta ne yaparız da 15 maçta ne yaparız da hedefe ulaşırız.
15.
Şu an geçmişin hesaplarını görmenin de Fenerbahçe'ye bir faydası yok. Benim iddiam da şu, bütün bu eksikler nedir? Fenerbahçe'nin sezon başından beri sahip olması gereken oyuna sahip olamadı. Futbolcuların bireysel performansları çok düşük. Bütün bunların temelinde de bence oradaki ilişkilerin çok iyi olmaması yatıyor.